Bir kimse nefes alıp veriyorsa her daim affedilmesi mümkündür. Hiçbir günah yoktur ki o affedilmemiş olsun. Bir kimse şirk üzerine ölürse o kimsenin kurtuluşu mümkün değildir. O kimse nefes alıp veriyorsa ve o kimse tövbe eder, iman eder, tövbe eder, geri dönerse Cenab-ı Hak onu affeder. Hadis-i şerif biraz uzun ama benim çok hoşuma gider bu hadis-i şerif. Çok ümit var bir hadis-i şeriftir. Hiçbir kimse yoktur ki bir günah onun pençesinin altına almamış olsun. Hadis-i şerif bu. Yani şeyhti, alimdi, müftüydü, işte şuydu buydu ayırmamış. Hiç kimse yoktur ki bir günah onun pençesinin altına almamış olsun. Yani biz hepimiz için günah işlemek insani bir şeydir. Bir tek Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hiç günah işlememiştir. O hiç hata da yapmamıştır. Biz böyle iman eder, böyle inanırız. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'ni günahkar görenler küfür ehlidir. Onlara inanmayın, onları dinlemeyin. Ne yazık ki ilahiyatlarda öğretiliyor şimdi bunlar. Bizim inancı, tertemiz çocuklarımızın akıllarını, kalplerini kirletiyorlar. Ne yazık ki. O yüzden Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hiç günah işlememiştir. Onda küçük zelleler dahi olmamıştır. Bizim imanımız budur. Geçmiş peygamberlerde küçük zelleler olmuştur. Hz. Muhammed Mustafa'da o küçük zelleler de olmamıştır sallallahu aleyhi ve sellem'de. O yüzden Hazreti Peygamber der ki hiçbir kul yoktur ki bir günah onu pençesinin altına almamış olsun. Sahabe der ki o ümmetin hali nicedir, bizim halimiz nicedir. Hazreti Peygamber der ki günah işleyenlerin en hayırlısı günahına tövbe edenlerdir. Bakın hadis-i şerif devam ediyor. Günahına tövbe edenler hiç günah işlememiş gibilerdir, gibidir.